Evet, tekrar sizlerle birlikteyiz. Yüzde futbol keyfi devam ediyor. Bir 40 dakikada birlikteliğimiz var. Beşiktaş, Trabzonspor'u konuştuk ve Galatasaray geliyor mu, gelecek mi? Günler, saatler, haftalar, dakikalar sayıldı. Uçak takip edildi. Napoli ile sıkı görüşmeler 1 Haziran'dan bu yana özellikle Osimhen'in duruşu, çok istemesi, para, maliyet, her şey derken bir gece yarısı ansızın beklenilen bir şekilde Osimhen Galatasaray'a, Galatasaray Osimhen'e kavuştu. Kaya abi, böyle bir iki adım daha mı öne geçti Galatasaray? Aynı performans ve ötesi bekleniyor. Hedef Avrupa, Şampiyonlar Ligi'nde mutlak başarı. Bu akşam Lazio maçı öncesi imza töreni var. Lazio ile bir özel maç. Henüz hazır değil, antrenmanlara da dün başladı. Osimhen ve Galatasaray ve tüm takım birlikte.
Yani muhteşem bir transfer. Bunun konuşacak hiçbir şey yok. Yapanlardan Allah razı olsun. İyi ki Türkiye'de böyle bir adamı seyredeceğiz. İnşallah geçen senekinden daha iyi bir performans gösterir. Avrupa'da da Galatasaray'ın olması gereken çıkışına yardımcı olur diye düşünüyorum. Ama bununla kalmayacak Galatasaray. Bence bir iki tane daha oyuncu gelecek. Muhtemelen ben sana geleceğini ama Osimhen'in illa söylemiştim değil mi? Acele etmemesi gerektiğini hep söylüyordum. En kötü bir sene daha kiralık oynar dedim.
Haziran başından en kötü bir kiralık formülü söylediniz.
Galatasaray işine bakıyor. Güçlendikçe daha fazla gelir sağlıyor. Gelir sağladıkça yatırım yapıyor. Yatırımın karşılığını almayı bekliyor. Çok hatalar yaptılar. Mali olarak hala çok ciddi hatalar yapıyorlar. Her ne kadar orada Abdullah kardeşimiz işte bizim paramız var daha da şu kadar falan dese de son 3 sene çok ciddi 150 milyon dolara yakın, 150 milyon euroya yakın görev zararı var Sportif AŞ'nin.
Bizim paramız var, devam edeceğiz, durmayacağız.
Şimdi rakamlara pek girmeyelim, insanlar açısından tatsız oluyor ama Galatasaray diğerlerinden farklı. Hedefi farklı, hep farklıydı çünkü. Kavgasını yapıyordu, işine bakıyordu, kendi içinde hallediyordu sorunları.
Ve 6 ayda toparlanıyor.
Yani hiç sen Galatasaray Kulübü'nde 8 sene başkanlık yapmış bir adam gördün mü ya? Duydun mu? 4'ten fazla yok.
Selahattin Bey 4 senedir.
Selahattin abi de 4 seneye geçmemiştir. Faruk Bey var.
Faruk Bey mi?
Hepsini yani Selahattin abi idarecimdi benim.
5 yıl.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Amin.
Ya bu metal yorgunluğu yapılmaz bu iş. 3-4 seneden fazla. Kanık sanırsın ne yapar ama bak Galatasaray'a bak. Hep başkanlar içeride yönetimlerden gelmiştir. Alp Bey, Faruk Bey, Adnan Bey. Hep onlar önce yöneticiydi. İçeride yetiştiler.
Özcan Bey rahmetli.
Bir tek başkan olamamış Ergun abi var. Onu da bir şekilde işlerinde istemediler. Özhan Bey.
Özcan Bey.
Yani dolayısıyla hep içeriden gelir başkan. Dışarıdan yetişmez. Şimdi Fenerbahçe konuşacağız herhalde değil mi Fenerbahçe'de?
Tabii tabii, Fenerbahçe'de var.
Yani dolayısıyla Galatasaray bu işi herkesten daha doğru yapıyor. Daha az hatayla yapıyor. Daha fazla başarı kazanıyor. Takdir edeceksin, seyretmeye devam edeceksin. Ama bakalım şimdi bu kadar yatırımdan sonra hele ki Osimhen transferi ciddi bir bütçede sarsıntı yaratmıştır.
Kaya abi.
Bana kimse aksini söylemesin zaten.
Şampiyonlar Ligi gruptan çıkamazsa o zaman işte Okan Buruk sorgulanmaya başlar. Önümüzdeki sene mesela daha çetin bir şampiyonluk mücadelesi olacak Fenerbahçe Galatasaray arasında. Diğerlerinin pek oraya girebileceğini zannetmiyorum. Ha bu arada bir şey tekrar söyleyeyim. Serkan Reçber ve Sergen Yalçın transferinin olmasını kısa dönemde havlu attın, yani atıyorum Kasım ayında havlu atmamak adına önümüzdeki seneye seni taşıyabilir, heyecan yaratacak, seyirciyi sahaya getirecek, gelirlerini artırabilecek bir takım yapmak adına kısa dönemde bir geçiş. Bu seneyi kaybetmemek açısından. O geçişi yaparken de daha ileriki senelerin, 2030'a kadar olan senelerin planlamasını yaparsın. Yok onu yapmazsan bu seneyi de kaybedersin. Ben onu demek istedim ben. Kısa vadede çözüm bu.
Ve kurulma. Yeni
Olmazsa hemen seni bir yerlere getirir bunlar, oynatır. Doğru ve ucuz transferler yaptırır, belli bir kimlik verir. İçeride Beşiktaş gibi oynarsın Sergen'le, dışarıda ona göre daha az yara alırsın. Kısa dönem ama söylüyorum bak. Bunun için ben Beşiktaş'ın önümüzdeki 5 senesini planlamıyorum. Sonra sene içinde sen idari işlerde başkan olarak ve ekibinle planlamanı yaparsın. Onun için onu atlamayalım.
tekrar belirtiyor Kaya abi.
Tekrar belirteyim çünkü sen arada sen de anlamamışsın onu şey olarak.
Ben soruyorum devamlı.
Galatasaray'ı seyretmeye devam edeceksiniz kardeşim. Bu kadar basit.
Durmayacağız, para var, devam edeceğiz diyor. Bir kaleci mutlaka.
Bence kaleci işini bitirdiler.
Başkan belirtiyor bunu.
Bence kaleci işi halloldu İbrahim. Orada beklenen şu, iyi bir PR yapmak için o kalecinin gelişiyle. Nasıl Osimhen'in gelişi harika bir organizasyon, değil mi? Aynı yani o kaleciyi o PR'ın dışında tutmamak adına bekletiyorlar. Belki bir hafta sonra getirecekler.
O da bir marka isim.
Büyük ihtimalle Ederson falan galiba öyle şeyler olabilir. Ama yani sağ gösterip solda vurabilir. Bunu da daha evvel söylemiştim. Sana Osimhen konuşulurken Sane geldi bir anda. Ya Sane konuşulmuyor.
Sana en baş.
Düşünebiliyor musun? Sane Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük 5 transfer yazsan açık ara içine girer.
Alman
Gelmiş geçmiş.
girer mi?
Kesin girer. Say.
Hacı, Alex.
Tamam. Drogba. Alex'i sayma. Ne dedi? Alex'i giremez.
Niye?
Giremez tabii yani. Anelka girer. Roberto Carlos girer.
Gelmeden önceki isme mi bak?
Alex nasıl girecek? Alex'in uluslararası bir başarısı yok.
Gelmeden önceki isme mi bakıyorsun?
Tabii ki yani geldiği anda ne yapmıştı? Sneijder girer.
Hani Carlos
Quaresma girer. Anlatabildim mi?
Gomez.
Mario Gomez girer. Ama dediğin zaman
Sané'de orayı,
Sane dediğin ilk beşi kesin zorlar.
evet.
Mesela Alex'i hiç düşünmem. Türkiye'de yaptıkları ayrı bir şey. Geldiği anki.
Evet, o anki biriktirdiği kariyer.
Tabii.
Tabii.
Hamsik girer.
Evet, mutlaka girer Trabzonspor'dan. Türk futbol tarihinin en pahalı Toni Schumacher girer.
Şey girer. Toni Schumacher var. Jean-Marie Pfaff girer.
Girer.
Yani ama bunların içinde Sané başarı olarak ve oyuncu olarak, kalite olarak bir de iyi bir sporcu, iyi bir ahlak olduğunu zannediyorum. Bayern Münih'te Batı Alman takımında 70 kere forma vermezler sana sıradan bir adama.
Mümkün değil, değil mi Kaya?
Yani gözün kapalı al o adamı.
Tam ekran görebilir miyiz? En pahalı transferleri ben de şöyle bir yakından. Victor Osimhen 75 milyon euro. Orkun 25. En-Nesyri var 19,5 milyon euro. Sara 18 milyon euroda. Jardel var çok eskiden 2001 yazı.
Onu da galiba Cem Uzan almış, hediye etmişti. Öyle bir şey.
Evet, bir hediye <laughs> gibiydi o. Gedson Fernandes 16. Cengiz'in maliyeti 15 milyon euro. Nico Zaniolo hala yerini koruyor 15 milyon. Guiza 14. Bunu özel hazırladık. Diagne 13'te. Emenike var maliyeti anlamında 13 milyon avro ve Bruma.
Mesela şunlar nerede çok merak ediyorum. Guiza, Diagne, Emenike, Bruma nerelerde oynuyorlar acaba?
Bruma Benfica sakatlandı. Emenike bırakmıştır diye düşünüyorum. Diagne'yi şu an bilmiyorum. Guiza bıraktı. Zaniolo
Diagne tam bombaydı yani.
kral oldu. Attı goller. Zaniolo Galatasaray'da. Cengiz Fenerbahçe'nin yapısında. Jetson artık Moskova'da.
Ya Galatasaray'ın yani Florya'nın önünden geçen şampiyon oluyor yani. Baktığın zaman bak şu anda sana bir şey söyleyeceğim. Hamza Hamzaoğlu nerede?
Takım çalıştırmıyor.
Çalışıyor mu?
Yok.
Galatasaray'dan sonra kaç takıma gitti?
Bir veya iki olur.
11 sene evveli konuşuyoruz bak.
Evet.
Kaç kupa aldı o sene Galatasaray?
Üçleme yaptı.
<laughs> Yani dolayısıyla Galatasaray'la şampiyon olmak çok büyük bir artı değil. Galatasaray işini doğru yapıyor genelde.
Galatasaray hemen toparlanmayı istiyor.
Tamam da ben de diyorum ki İbrahim sana hani Diagne kral oldu diyorsun ya.
Evet.
Yani Diagne kral olur. Ben sana Hamza Hamzaoğlu ya örnek veriyorum. 11 sene evvel 3 kupa aldı. 3 mü 4 mü aldı?
3.
3 kupa aldı. Şu an işi yok. Sonra da iki yerden fazla çalışmadı galiba bildiğim kadarıyla.
Bazı hocalarımızın çok kıymetli, onları çok seviyoruz tabii ki. Hamza Hoca, Aykut Hoca olsun. Böyle bir ortama bir kırılganlıkları, bir küskünlükleri de var.
Ya o
Kişisel, biraz bu ortamdan uzak durmak.
ayrı bir tartışma konusu. Yani Galatasaray'a gelmiş olup da şampiyon olmak, ya Galatasaray'ın içinde şu anda 20 yaşında 2 şampiyonluk, 3 şampiyonluk gören gençler var.
Aykut Hoca bugün her takımda çalışır. Var, oluştu.
Dolayısıyla bu çok büyük bir artı değil.
Değil.
Orada ne kadar iz bıraktın?
Kesinlikle.
Galatasaray bir de öyle şey tanımaz. İşin bitti mi yollar. Eski Galatasaray tamam kardeşim, saygımız sonsuz, gel üyemizsin ama takımın içinde olmaz öyle şey. Gideceksin. İşini yaptın, paranı aldın, gidersin. Son derece profesyonel bir davranış.
Yani bir memnuniyetsizlik oluştuğu an mı?
Tabi anlaşan mesela Kerem Aktürkoğlu. Gönderdikleri zaman ben şu anda çok isterim mesela Beşiktaş'ın Kerem Aktürkoğlu'nun transferini. Kerem'i aldığın zaman iki kanada santrfora oyuncu alıyorsun.
Değiştirerek gider gelir.
Her türlü. Ama anlaşamadı git dediler kardeşim.
Anlaşamadığın zaman gönderirler. Milli takım oyuncusunu gönderdi.
Evet. Bir Osimhen'e bakalım kulüp televizyonuna ilk
Düzeni bozamazsın. Önce Galatasaray vardır orada. Kişiler yoktur.
önce.
Bak kişilere ben ta burada kaç seneler evvel söylemiştim. Gittiğiniz zaman unutulursunuz diye. Kimler geldi, kimler geçti. Ergün abi geldi. Sonra kim geldi ondan sonra onun çok ismi
Adnan Bey geldi.
yok. Ergün abiden sonra Yurdaşen Bey geldi.
Yönetici olarak Yurdaşen Bey geldi. Dün kendisiyle konuştum, selamları var.
Abdurrahim geldi. Aleykümselam. Yurdaşen abi çok severim.
Koseçki transferini konuştuk.
Evet.
<laughs> Hatırlat.
Ondan sonra Abdurrahim Bey geldi. Ondan sonra Erdem neydi ismi?
Erdem Bey, Erdem.
Erdem Fırat. Sonra geçen sene Ertuğrul Bey mi geldi? Bir tane bey var. Şimdi de var o yine.
İbrahim Hatipoğlu.
İbrahim Hatipoğlu var.
İbrahim Bey.
Şimdi Abdullah Bey var.
Abdullah Bey.
Unuttuk herkes Erden Temur'u, anladın mı?
Başkandan sonra durumu yöneten bir isim
Dolayısıyla hep var ama unutulacaksınız. 2 sene, ömrünüz 2 sene, 3 sene değil.
Alp Beylerden bu tarafa.
Sonra çok başarılıysan, var onlara girmiyorum zaten.
Onlardan bu tarafa.
Adnan Başkan da var, Alp Başkan da var. Onlar da hepsi yöneticiydi ama bu profilde değillerdi. Onların klası bir şeydi. Yani başkanlık seviyesine çıkabildiğin zaman zaten farklı bir profildesin.
Anladım.
Onu zaten belli ediyorsun. Mehmet Cansun diyebilirsin mesela.
Evet Mehmet Bey.
Dolayısıyla 2 sene ömrünüz var. 2 sene iş yaptınız, hatırlanmayacaksınız bile. Asıl olan Galatasaray kardeşim. Kişiler öne çıkmayacak.
Peki.
Bu zaten orada Galatasaray'ın diğerlerinden farkı o.
Kaya abi her yere hakim.
Kurum olmuşlar.
Camiayı, her camiayı bilir.
Abi o camianın içinde hayatım geçti.
Hayatınızda geçti.
Fenerbahçe'de öyle. Yani belki yaşım ortaya çıkacak ama hepsini tanıdım, yaşadım. Eskiyi yeniyi görüyorum. Hiçbiriyle menfaatim yok. Olmayacak da zaten. Dolayısıyla ne biliyorsam onu söylüyorum. İster sevin, ister sevmeyin. Çok da umurumda değil. Her zaman doğru bildiğimi söylemeye devam edeceğim.
İyi yapıyorsunuz. Kulüp televizyonunda Osimhen neler söylemiş bir bakalım. Dursun Bey ve sevgili Osimhen, Galatasaray için her şey. Bu transfer gerçekleşirken sürecinde, içinde şu futbolumuz adına konuşuldu. Gerçekçi maliyetler mi?
Hiç değil.
Bir yerden dönüş olacak mı geriye? Yoksa bu uzayarak mı gidecek? Yani yarın bir gün seneye 120 milyon avroyu da mı göreceğiz?
Tabii göreceksin. Bir kere maaşları çok yükseltti bu Osimhen hadisesi.
Yani evet,
Yani Icardi ile beraber bu maaşlar 10 seviyesine çıktı. Bunlarda maksimum rakam 5-7 falan konuşuluyordu. Ki o da Galatasaray'ın işleri.
9'a alışmıştık.
Nereden alıştın?
Icardi ile böyle bir hani 9.
2 sene evvel işte.
Evet.
10'a 9'a 10'a çıktı. Şimdi artık 20'ler konuşuluyor. Bence bu rakamlar feasible değil. Bunlar dengesiz harcamalar. Bunun sonunda mutlaka kim olursan ol zarar göreceksin. Yok, çıkışı yok. Yani böyle bir parayı çıkartma şansı yok. Abdullah Bey ne derse desin. Bir gün gelsin konuk olsun, baş başa konuşalım. Bakalım rakamlar gerçekçi mi değil mi?
Hı hı.
Olmaz öyle şey. Bu rakamlar gerçekçi değil. Yani bu paralar bir şekilde ödeniyor. İşte Fenerbahçe'de yeni bir sponsor buldu.
Bir yılda her şey bitecek diyor Abdullah Bey.
Ne bitecek?
Yani ödemesi.
Neyin?
Osimhen'in.
Bitmesi zaten adam mecbursun bitirmeye.
Böyle bir anlaşma var. Hani biz bunu paketlerle, satışlarla, storelarla, ürünler, ya bu dönüşüm olacak.
Adam diyor ki sana bir senede ödersen al git demiş. Ya parayı bulursun, Galatasaray bulur parayı. Yani dönüşü olur mu ondan emin değilim. Bilmiyorum maaşı ne? Açıklanmıyor şimdi. Bana göre en az 20 milyon alıyor. 3 sene mi 4 sene mi şimdi? 3 sene 60, 4 sene 80 eder. İbrahim <laughs> arada 20 milyon var.
Evet.
75'i de koydun 150 milyon. Yani 150 milyonluk bir gelir nasıl bulacaksın?
Ekmek 15 TL oldu. Ekmek 15 TL oldu.
Şöyle düşün. Mesela Osimhen'in senelik maliyetinden bakalım 40 milyon. Yani 150 milyonluk paket olsun. Hesapla 37,5 diyecektim de hadi 40 diyeyim, insanların kafası karışmasın. Yani sadece Osimhen'in maliyeti 40 milyon. Bunu çıkarman lazım. Osimhen'le bitmiyor ki. Sane var. Torreira'ya çakıl taşı vermiyorsun. Kaleci getireceğim bilmem ne. Bütün takımın bir maliyeti. Herhalde Galatasaray takımının maaşı 100 milyonu geçti şimdi.
Evet, maaş.
Bunu sen ne sponsordansa ne böyle bir sponsor bulabilirsin. Ne böyle bir stat geliri bulabilirsin. Ne forma geliri bulabilirsin. Senede 200 milyon euronun üstünde gelir bulman lazım ki onlar bulduğunu söylüyorlar. Ben çok gerçekçi olduğunu söylemiyorum. Yani 200 milyon gelirin olsa her sene 50 milyon euro sportif AŞ görev zararı yapmaz.
Çok çok vefakar bir insan.
Bir de şu anda tabii şeyi var.
Engelli vatandaşlarımızı kalabalıkta gördü, yanına gitti.
Ama ben hep söylüyordum. Bu normal. Bu çok abartıcı bir ama çok iyi bir sportmen.
O gece.
Saha içinde insanlara olan saygısını sene içinde söyledim ben sana.
Kesinlikle.
Sakatlanmaz, her maç oynar. Ve Galatasaray'ı ipten aldı ha bu sene. Geçtiğimiz sene biliyorsun 4-5 tane sallandığı maç var Galatasaray'ın.
İkinci yarı Alanya Rize deplasman.
Evet, onların hepsini tek başına aldı.
Peki futbolumuz
Takım motivasyonunu da artırır bu tipler. Oynama isteği getirir.
o para maliyet takım içi motivasyonu bozar mı? Çünkü o Galatasaray birlik beraber
Bozmaz onu. Artık herkes kendine göre çok para alıyor.
şöyle mi? Herkesin bir değeri var. Yeter mi diyorsun?
Ya şöyle düşün. Mesela Barış Alper ne alıyor? Atıyorum, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sallayayım 2 milyon euro. Barış Alper 2 milyon euroyu dünyanın neresinde kazanacak, hangi işte? Bunu park et. Kendi işinde Barış Alper'e 2 milyon euro dünyada verebilecek net eline parayı bir spor kulübü bulabilir misin?
İngiliz kulüpleri peşinde.
Allah bereket versin diyeceksin. Senin ismin de Barış Alper yani. Osimhen olsan farklı olacaktı.
Ama bizim için de çok kıymetli, çok klas. Ve üstüne koyarak gidiyor.
Çok klas olduğuna ben bizim için çok kıymetli ayrı bir şey.
Siz örnek verdiniz.
Bambaşka bir şey konuşuyoruz, ayrı bir şey. Şimdi sen de bizi seyredenler altına böyle abuk subuk yazı yazıyorlar. Onlar gibi konuşmuyoruz. Ben bambaşka bir şey söylüyorum. Yani dengeleri bozar mı? Hayır, bozmaz. Niye yani atıyorum. Berkan'la Osimhen'in alacağı bir mi?
Bir değil.
Veya Sane 30 yaşında tabii ki daha aşağı maaş alacak.
Atıyorum şimdi mesela dengesiz maaş nedir biliyor musun? Sen Rafa Silva'ya 3 milyon verirsin, Rashica'ya 5 milyon verirsin. O dengesizlik olur. Herif diyecek ki ben futbolcuyum. Bu değil ki. Bu benden çok alıyor ama Osimhen'e kim hayır diyecek?
Yok.
Hani Osimhen bunu alırken ben bundan daha fazlasını hak ediyorum gibi bir konu olsa o zaman çok doğru. Ama öyle bir konu yok. Osimhen bir tane. Dünyada da bence bir tane şu anda.
En iyi 2-9.
Yani bir tane doğru söylediği şey var. Yani Galatasaray tarafının. Şu an dünyanın en iyi santrforu demeyelim ama en iyilerinden bir tanesini aldı.
Kesinlikle.
Mesela Drogba geldiğinde emekliliğe yakın gelmişti. Bu öyle değil. Bu hakikaten şu anda bakıyorum.
26.
Yani dünyada oynamayacağı bir takım var mı? Liverpool, Barcelona, Real Madrid her takımda oynar.
Oynar Kaya abi.
Yani bununla kimi mukayese ediyorum? Haaland'ı diyorum. Haaland mı bu mu diye sorarım da kendime. Yani takım içindeki genel şeyine faydasına baktığı zaman Haaland'dan daha faydalı bir oyuncu.
Peki.
Bir de Haaland yerine bunu düşün şeyde. City'de. Gerçi bu seneki City değil.
Evet.
O da ayrı bir konu.
O da ayrı bir konu. Peki. Türk futboluna hayırlı uğurlu olsun diyelim ve Fenerbahçe.
Bir kere bu kadar yer aldı mı yabancı basında ona bakalım. Şimdi içeride Osimhen aşağı, Osimhen yukarı. Simitçi, gazozcu, kahveci herkes soruyor. Ama yurt dışında bunun bu kadar ses getirmediyse bu transferin çok da bir anlamı yok gelir açısından sana. Türkiye'de gelir belli. Anlatabildim mi? Yani yurt dışında konuşulan bir transfer olması. Osimhen'in transfer olması çok Avrupa'da Immobile'ninki daha çok konuşulur mesela.
Katılırım.
Anladın mı?
Katılırım. O yaz.
Yani Dzeko'nunki daha çok konuşulur.
O yaz. Doğru.
O tarafına da bak.
Tamam.
Çünkü sen nerede arayacaksın parayı? Yurt dışında arayacaksın. Bu sosyal medya niye önemli? Seni yurt dışında gelir sağlayacak sana. Orada ne kadar etki yapıyor.
Peki.
Şimdi mesela benim bu dediğimi nasıl anlıyor? Immobile'yi daha iyi futbolcu dedi falan diyenler de oluyor biliyor musun?
Biliyorum.
Öyle anlayanlar.
Siz de çok takmayın dersiniz bu konuları.
Yok ben takılmam zaten, hani örnek veriyorum. Hakikaten böyle şeyler geliyor yani.
Biliyorum, biliyorum Kaya abi, biliyorum. Yaşadım ben <laughs> biliyorum. Peki Fener Inter'de kampta çalışıyor.
Hakan Çalhanoğlu oldu var.
Ligi bekliyor, sezonunu bekliyor.
Galatasaray'a bakıyorum 8 kim gelecek?
Bir orta sahada düşünülüyor.
8-10 yani müthiş bir iş yapmaları lazım mı?
Bir 10 konusu var.
Yani işte onun da iyisini bulman lazım. Onu da galiba Fenerbahçe ile konuşuluyor şu anda.
Brahim Diaz. Bir temas.
Müthiş.
Görüntüler eşliğinde konuşalım. Ben de biraz kariyerine bakalım. Fenerbahçe Skriniar.